Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Kalealtı Caddesi'nde bulunan iş yerlerine gerçekleştirdiği ziyarette esnafa hayırlı işler ve bereketli kazançlar dileyip esnaf ve vatandaşla sohbet ederek taleplerini dinledi. Esnafımızdan aldığımız olumlu dönüşler gücümüze güç katıyor diyen Başkan Dinçer, Kalealtı Caddemizde kapsamlı bir dönüşüm gerçekleşiyor. Hamidiye Mahallemizdeki kentsel dönüşüm projemiz tamamlandığında caddemizin de imajı yenilenmiş olacak. Yapmış olduğumuz ziyaretlerde hayata geçirdiğimiz projeler ile uygulama aşamasında olan projelerimiz hakkında fikir veren vatandaşlarımız, hayata geçirmeyi planladığımız projeler konusunda da bizlere yeni fikirler sunuyor. Belediyemizin yaptığı çalışmaları esnafımızla paylaştık. Vatandaşlarımızın yapılan hizmetlerden memnuniyetini gördükçe mutlu oluyoruz. Onların isteklerini, sorunlarını dinledik. Yaptığımız hizmetleri esnaflarımızın, vatandaşlarımızın taleplerini göz önünde bulundurarak gerçekleştiriyoruz. Daha modern ve güzel bir şehirde yaşamak adına ortak akıl anlayışıyla hareket ederek hizmetin en iyisine layık olan Aksaray'ımıza hep birlikte katkı sunuyoruz. Cazibesi her geçen gün artan ilimizi esnafımız ve vatandaşımızla birlikte geleceğe taşıyoruz. Aksaray'da değişim ve dönüşümü birlikte gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştirmeye de devam edeceğiz dedi.